Evet, bugün maalesef acı bir olayla sarsıldık hep beraber. Türkiye olarak ciddi anlamda üzüldük. Maalesef yirmi altı tane şehidimiz var. Bugün tabii e, bu, bu programa hazırlanırken belli bir heyecanla hazırlandık ama tabii bu haberi aldıktan sonra belli bir hüzün kapladı bizi. Maalesef e, ayrışmalar, kardeşi kardeşe düşürmeler iyice artmış durumda. Eskiden ayrışmalar, farklılıklar bizim zenginliğimizdi. Mesela bununla ilgili bir hikaye var. Hacı Bektaş Veli dergahı var. Bir de Mevlevilerin kendi dergahları var. Bunların e, tarikata bakış açıları veyahut da kullandıkları yollar farklı farklı. Fakat neticeleri aynı. Bakın bu farklılık bu hikayede nasıl yansıtılmış, nasıl anlatılıyor? Bir adam kötü yoldan para kazanıp bununla kendisine bir inek alıyor. Sonra yaptıklarından pişman oluyor ve hiç olmazsa iyi bir şey yapmış olmak için bunu Hacı Bektaş Veli'nin dergahına kurban olarak bağışlamak istiyor. O zamanlar dergahlar aynı zamanda aşevi işlevi görüyordu. Durumu Hacı Bektaş Veli'ye anlatır ve Hacı Bektaş Veli helal değildir diye bu kurbanı geri çevirir. Bunun üzerine adam Mevlevi dergahına gider ve aynı durumu Mevlevi şeyhine anlatır. Mevlevi bu hediyeyi kabul eder. Adam aynı şeyi Hacı Bektaş Veli'ye de anlattığını ama onun bunu kabul etmemiş olduğunu söyler ve Mevlana'ya, o zamanki Mevlevi şeyhine bunun sebebini sorar. Mevlevi şeyhi şöyle der: Biz bir karga isek Hacı Bektaş Veli bir şahin gibidir. Öyle her leşe konmaz. O yüzden senin bu hediyeni biz kabul ederiz ama o kabul etmeyebilir. Adam üşenmez, kalkar Hacı Bektaş dergahına geri gider ve Hacı Bektaş Veli'ye Mevlevi şeyhinin kurbanı kabul ettiğini söyleyip bunun sebebini bir de Hacı Bektaş Veli'ye sorar. Hacı Bektaş Veli de şöyle der: Bizim gönlümüz bir su birikintisi ise onun gönlü okyanus gibidir. Bu yüzden bir damlayla bizim gönlümüz kirlenebilir ama onun engin gönlü kirlenmez. Bu sebepten dolayı o senin hediyeni kabul etmiştir. Bu farklılığın güzelliğini görebiliyor musunuz sevgili dinleyenler? Yani bir ayrışma sebebi olmuyor, bir kavga sebebi olmuyor, e, o yanlış yapmıştır denilmiyor. Verdikleri cevabın edebine ve güzelliğine bakar mısınız? Ve bu bir toplumu toplum yapan, insanları insan yapan özellikler bunlar. Evet, ben bugün e, şehit ailelerine, yakınlarına başsağlığı diliyorum. Şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. İnşallah bir daha bu ve buna benzer olaylarla karşı karşıya kalmamış oluruz.